Şimdi her şeyden önce hakikaten Avrupa'nın en iyi takımlarından bir tanesiyle oynayacağız. Bunun farkındayız. Ee, ilk maçımızda tabii ki öyle <clears throat> kolay geçmedi, zor geçti. Ama orada maçın ilk yarısı bitti. Burada ikinci yarısı başlayacak. Tabii ki burada daha farklı bir biçimde oynamamız gerekiyor. Her türlü riski de göze almamız gerekiyor. Ve herkesin de e, oradaki maçın çok çok üstüne çıkıp oynamamız gerekiyor. E, dediğim gibi de tabii ki kadroda da değişiklik olacak. E, maçın sonlarına doğru tabii ki durumu <clears throat> tabii götür, götürdüğümüz takdirde de her türlü riske de gireceğiz. Çünkü bu maç bizim için çok önemli. Türkiye için çok çok önemli. Onun için de herkesin en az iki kat daha konsantre olması gerekiyor. İki kat daha mücadele etmesi gerekiyor. Ve bunların hepsini de yapacağız. Her türlü dediğim gibi de riske gireceğiz. Bizim en büyük e, destekçimiz de taraftarımız olacak. Onların da desteğiyle ben takımıma güveniyorum. Çok güzel şeyler yapacağımıza da inanıyorum. Şu anda öyle <clears throat> sakat olan arkadaşımız yok gibi bir şey ama e, maç eksiği olan arkadaşlarımız var. Özellikle yeni transfer arkadaşlarımız. Onlar tam net şekilde hazır değiller. Bu da bizim için çok büyük bir dezavantaj oluyor. Ama kim oynarsa oynasın yarın, o oynamış bu oynamış önemli değil. Önemli olan maçı kazanmak ve herkesin de e, maçın başından sonuna kadar hem iyi konsantre olarak hem de mücadele ederek e, oynamamız gerekiyor. Onun hepsinin farkındayız biz. Onun için kadronun kimin çıktığı falan önemli değil. Önemli olanlar sahaya kim çıkıyorsa onun e, oynadığımız ilk maçtan daha fazla performans göstermeleri kesinlikle şart yani. Ya bu önemli değil. Önemli olan maça iyi başlamak. E, tabii ki e, ne kadar erken gol bulursak o kadar iyi. E, onun için onu biz nasıl onlar bize attıysa üç tane. Benim takımımın ben e, sekiz on tane pozisyona gireceğine inanıyorum ben. Yani biz son oynadığımız lig maçında bile bir sürü pozisyona girdik. Biraz son paslara dikkat etseydik Antep şey maçı, Antep maçı da bu en son oynadığımız buradaki maç, Alanya maçı da daha farklı bir şekilde bitebilirdi. Yani benim takımımın pozisyona girmeme ihtimali yok. Yani kesinlikle pozisyona gireceğiz. Önemli olan onları değerlendirmek. Onları değerlendirirsek o maç çok farklı bir yere gelir yani. Şimdi arkadaşlar yani bir eğer e, şey yapmak istiyorsanız, yani bir başarı yakalamak istiyorsanız, nasıl biz burada üç senedir Avrupa'ya gidiyoruz. üç sene üst üste Anadolu'da bir Avrupa'ya giden bir takım yok.
Şu anda yani. Ve biz başarılı şekilde gidiyoruz. Biz bu başarıyı yakalarken de taraftarlarla beraber yakaladık. Onun için de tabii ki onların maçı doldurmasını istiyorum. Ben istemiyorum Antep maçında iki bin kişiye, Alanya maçında üç bin kişiye oynamak istemiyorum yani. Bu bize yakışmaz yani. Sivas'a yakışmaz. Yani çünkü bu çocuklar her şeyi hak ediyorlar. Çok güzel şeyler yaptılar benim oyuncularım. Yani şimdi ilkleri başardılar. Türkiye Kupası'nı aldılar. Üç senedir Avrupa'ya gidiyorlar. Her şeyi yapıyorlar yani. Onun için de yani destek vermeleri gerekiyor. Ben şimdi mesela bu desteğin her zaman belediye çıkacak, her dakika bilet verecek değil ki. Yani bunu biraz yani biraz artık şeye dökmeleri lazım. Taraftar olarak yani gelmeleri gerekiyor. Artık Sivas'ta bir futbol kenti. Yani yıllardan beri Türkiye Ligi'nde ve çok güzel şeyler yapan bir takım. Onun için yani bizim taraftarlarımızın mutlaka bizi desteklemesi gerekiyor. Yani illaki belediye yardım edecek, yani yok işte valiler, vali yardım edecek, bilmem başka şeyler. Bunu, onun da bile olmaması gerekiyor. Yani bizim artık takımımızı bir şey yapmamız, sahip çıkmamız gerekiyor. Sorumluluk almamız gerekiyor taraftar olarak. Ki bu arkadaşlarımız da o coşkuyla, o enerjiyle çok iyi bir şeyler yap, yaptılar, yapacaklar da yani bu. Anladınız mı? Yani mesela son maçta üzüldüğümüz olaylar da oldu yani. Olmaması gereken olaylar da oldu. Yani bunlar üzücü şeyler. Yani bu takım iyi takım, iyi şeyler vermeye çalışıyor ve yıllardan beri de veriyor. Onun için yani bunun karşılığında tabii ki taraftardan biz hiçbir şey istemiyoruz. Manevi destek istiyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok. Yani bu yakınma veyahut da başka bir şey değil. Ya olmaları gerekiyor. Ne kadar onlar bizle beraber olursa bu takım o kadar başarılı olur yani. Haydi bakalım.